Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor. Şu an sizlere Cizre Şırnak'tan seslenmekteyiz. Öğenler Otomotiv firmasının konuğu olduk ve yanımızda firma sahibi Emin Öğen bulunmakta. Bakalım burada verilen hizmetleriyle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Emin Bey merhabalar.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun Emin Bey. Efendim burada verilen hizmetlerinize, tercih edilme sebeplerinize ve Öğenler Otomotiv olarak sunmuş olduğunuz hizmetlerden bahsedeceğiz. Ancak öncelikle ekranları başındaki izleyicilerimize ben sizi tanıtmakla başlamak istiyorum. Emin Öğen kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Yaklaşık 9 senedir bu hizmeti veriyoruz Öğenler Otomotiv olarak.
Hı hı. Evet.
Tüm Türkiye geneli araç alım satımlarımız oluyor.
Hı hı.
Doğu, Güneydoğu, Batı fark etmiyor.
Evet.
Şu ana kadar müşterilerimizin bizi tercih ettiğinden dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz.
Evet.
Biz bu hizmeti vermekten çok mutluyuz. Bizi tercih ettikleri için kendilerine çok teşekkür ediyoruz.
Evet. Yani Öğenler Otomotiv olarak 9 yıldır sektörün içerisindesiniz.
Evet.
Burada işletme firma sahibi olarak hizmet veriyorsunuz.
Doğrudur efendim.
Sadece Güneydoğu bölgesinden değil, Türkiye'nin bütün noktalarından araç alıp ve araç satıp bu şekilde 9 yıldır yine bölge halkına da burada hizmet veriyorsunuz. Şimdi Öğenler Otomotiv olarak burada sunmuş olduğunuz hizmetler nelerdir? Biraz firma hakkında bilgi verir misiniz bizlere?
Öğenler Otomotiv olarak burada sunmuş olduğumuz hizmetler, araç, lüks araç üzerine çalışıyoruz.
Hı hı.
Passat, Audi, BMW, Peugeot Partner TP, Amarok, Toyota. Genellikle bizim bu taraf
Biraz daha üst segment arabalarla burada hizmet veriyorsunuz.
kış olduğu için genellikle bizim burada tercihimiz pick-up çeşitleridir.
Hı hı.
Köylerle çalıştığımızdan dolayı genellikle buradan Andaç köyü müşterilerimize söylüyorum.
Evet.
Kendilerine teşekkür ediyorum.
Hı hı.
Bu hizmeti onlara sunduğumuz için.
Evet.
Yani şu an
Onlar da sizi yalnız bırakmadılar. Burada 9 yıldır.
tabii 9 yıldır biz bu işi yapıyoruz. Şu ana kadar herhangi bir müşterimiz arabalarımızın tümü de ekspertiz raporlu olduğu garantisini de veriyoruz.
Hı hı. Evet.
Traktör satışlarımız oluyor, büyük araba oluyor.
Ticari araçlar var. Yani sadece küçük lüks binek araçlar değil, tüm araçlarla alakalı burada alım satım yapabiliyorsunuz.
Tabii ticari araçlar fark etmiyor. Tüm araçlar üzerine çalışıyoruz. Evet. Tabii.
Şimdi galeri sektörü biraz risk.
Riskli, biraz da meşakkatli bir sektör. Çünkü araç alıyorsunuz, araçları satıyorsunuz. Hani çok dikkat edilmesi gereken çok fazla unsur var. Nelere dikkat ediyorsunuz?
Valla özellikle biz boya dikkat ediyoruz. Arabanın pert olup olmadığına dikkat ediyoruz.
Evet.
Ondan dolayı biz işimizi garantiye almak için aldığımız araçların tümünü ekspertiz raporu çıkartıyoruz. Garanti olsun. Yani daha sonra bir sıkıntı olursa direkt biz tazminat davası onlara açıyoruz. Yani müşterimize karşı mahcup olmamamız için ekspertiz raporu çıkartıyoruz.
Evet.
Yani gerekli olan şey odur.
Sonuçta elinizde bir resmi belge var.
Tabii resmi belge.
Araç hakkındaki bilgileri size sunulmuş olarak kaşeli, imzalı bir şekilde bir belgeniz var.
Tabii.
Bunun aksi bir durumda olması sürecinde yargıya intikal edip orada sorunu çözebiliyorsunuz.
Tabii avukatlarımıza sunuyoruz. Resmi olarak işlemlerimizi takip ettiriyoruz.
Hı hı. Evet. Şimdi biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Baktığımız zaman birçok araç segmentiyle burada hizmet veriyorsunuz. Bahsettiğimiz gibi traktör olsun, ticari olsun, binek araç olsun. Fakat bu sektörde de yalnız da değilsiniz. Bu hizmeti veren birçok işletme, birçok otogaleri varken neden özellikle insanlar Öğenler Otomotiv'i tercih etmeli?
Bizim burada müşterilerimize sunduğumuz tüm imkanları herkes sunamıyor.
Hı hı.
O yüzden tüm bölge Öğenler Otomotiv'i tercih ediyorlar.
Evet.
Müşterilerimizin çoğu da lüks araç olduğu için bir tek Cizre'de biz bu işi yapıyoruz.
Hı hı.
Var ama lüks araç üzerine çalışan 3 kişi burada varız. Başka da yok.
Evet.
Üçü de kardeşiz burada.
Hı hı.
Başka da lüks araç üzerine çalışan az yani.
Yani sadece bölgede teksiniz diyebiliriz.
Tabii genelde şu an galericiler sitesi başkanı, biz galericiler bir sitesi de kurmayı düşünüyoruz.
Tabii. Hı hı.
Bizim burada çok zorluk altında görüyorsunuz yani.
Evet.
Bu işi yapıyoruz. Bir an önce bir galericiler sitesi olmasını temenni ediyoruz yani.
Evet. Yani sizin müşterinize sunmuş olduğunuz imkanlar, bir de bölgede tek olmanız tabii ki tercih edilme sebeplerinizi en büyük etken diyebiliriz.
Tabii.
Şimdi efendim halihazırda burada firma sahibi olarak hizmetlerinize devam ediyorsunuz ve vermiş olduğunuz bu kaliteli hizmette de sektörün en iyilerinden birisiniz şüphesiz. Önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz? Hedefleriniz, hayalleriniz nelerdir sektörle ilgili?
Valla önümüzdeki yıllar hedefimiz burada Doğu Güneydoğu bölgesi riskli bölge olduğundan dolayı burada bize baylık vermiyorlar.
Hı hı.
Şayet öyle bir imkan olursa burada bayi açmayı düşünüyoruz. Tabii ki ileriye bağlı bu terörden dolayı olaylar kalktıktan sonra yani gereken neyse müşterilerimize aynı şekilde sunmaya devam edeceğiz.
Evet. Evet, yani burada elinizden geldiği kadar imkanlar doğrultusunda en iyi, en kaliteli hizmeti sunmak için elinizden gelen çabayı, elinizden gelen hizmeti sunacaksınız. Hem bayilik olsun hem otogaleri olsun diye sonuçlandırabiliriz.
Tabii.
Efendim vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızda devamını diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Fox Türk olarak Size de teşekkür ediyoruz. Tüm Doğu, Güneydoğu bölgesine tercih ediyoruz.
Çok sağ olun efendim, çok teşekkürler. Evet değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Cizre Şırnak'tan ve sektörün en iyisi Öğenler Otomotiv firmasından aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Söz merkez stüdyolarında.